Dört küçük araba. Mavi araba havluları asıyor. Sarı araba çiçekleri suluyor. Yeşil araba yerleri süpürüyor. Kırmızı araba çimleri biçiyor. Ah hayır, bahçe makası bozulmuş. Artık onu atalım. Yerine çim biçme makinesi yapalım. Kırmızı araba oyun alanına geldi. Çim biçme makinesinin parçaları nerede? <laughs> Salıncaklarda ve atlı karıncada değil. Seksek. Zıplayalım mı? Sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çöp. Yine çöp. Hepsini atmalıyız. Ah! Çöp kutusunun yanında çim biçme makinesinin gövdesi var. Kırmızı araba onu aldı. Yeşil araba şantiyeye geldi. Kule vinci küçük arabayı yukarı kaldırıyor. Buradan her şeyi görebilir. Çim biçme makinesi motoru. Yeşil araba onu almak için aşağı iniyor. Eyvah! Beton henüz sertleşmemiş. Arabayı dışarı çek vinç. Teşekkürler. Beton sertleşmeden tekerlerini yıkayalım. Harika. Artık motoru alabiliriz. Mavi araba kereste fabrikasına geldi. Burada büyük kütükler kesiliyor.
Tak tak. Araba çivi çakıyor. Bu bir bıçak. Çim biçme makinesi böyle bir bıçakla çimleri kesiyor. Sarı araba havaalanında. Emanet dolaplarında parçaları arıyor. Koltukların altında hiçbir şey yok. Tanker uçağa yakıt dolduruyor. Araba bavulları yüklüyor. Bak, bagaj taşıma arabasında tekerler var. Artık tüm parçalar elimizde. Gövde, bıçak, motor, tekerler, çim toplama torbası. Hepsi tamam. Çimleri kim biçecek? Kırmızı araba. Çok hızlı yapıyor. Bıçak dönüyor, çimleri kesiyor ve çimler toplama torbasına gidiyor. Çok güzel. Şimdi çim toplama torbasını boşaltalım. Aferin küçük arabalar.